Gel bana gel. Gel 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 gel. Gel bana gel.
At.
Oha ya öyle vurmak mı ya?
Ne Ne var lan, siz sanki hiç atmıyorsunuz ya. Al, zil çaldı. Ben gidiyorum.
Zil çaldı ya. Top.
Tamam ya, ben alırım.
Atan alır zaten mal.
Hadi oğlum ya.
Hadi hadi hadi, zil çaldı oğlum ya.
Hoca yok hadi.
Hoca yok yazacak Ya.
Dumanın çantasını ne yapacağız?
Ya bırak oğlum, kendisi alır ya hadi.
Ya. Çıkaracağız.
Bekleyin lan.
Lan! Çantam burada, unutma.
Hadi oğlum, hadi, herkes seni bekliyor.
Polis ihbar hattı, buyurun.
Tam olarak ne gördünüz hanımefendi?
Tekrar eder misiniz lütfen? Cinayeti işlediğinizi itiraf mı ediyorsunuz?
Beyefendi emin misiniz? Katil abiniz mi?
Adresinizi alalım beyefendi.
Kuyunun bulunduğu semtte mi yaşıyorsunuz?
Onlar yeni mi aslanım?
Evet komiserim, atınıyor. Herkes ihbar için arıyor.
Kilit diyorsun her şey.
Aynen öyle komiserim. Ben de o kuyuya atıldım diyenleri mi ararsın? Arkadaşını, kocasını katil diye ihbar edenleri mi ararsın? Neler neler.
Tamam koy ciğerim, koy şuraya. Sen de fıtık olacaksın, koy.
Aha.
Canlar, bak yenileri geldi. Onları da dikkatlice inceleyin, tamam mı? Biliyorum çok yorgunsunuz ama gözden bir şey kaçırmayın, kurban olayım. Tamam mı? Sen de bir çay solukla, sonra sen de devam kaldığın yerden.
Baş üstüne.
Komiserim.
Heh.
Şimdi bu ihbarlardan birisi Neva Hanım'ı en son kuaförde gördüğünü belirtmiş.
E tamam, yolla hemen bir ekip.
Gidemez.
O niye lan?
Yeterli memur yok. Yani herkes gelen ihbarları doğrulama derdinde. Yani dağıldık abi.
İyi tamam. Sen bu kuaför var ya ihbarda adı geçen onun bir mobesesine baktır bana da haber et tamam.